Başla.
Bugün kirli su nasıl arıtılır onu öğreneceğiz. Maz- İlk önce malzemelerimiz aktif karbon, kömür, ince kum, ince çakıl, iki tane pet şişe, bir tanesi kirli su olacak. Ve bunu yapmadan ilk önce ilk önce maskeyi en alta koyuyoruz. Yarıya kesip en alta koyuyoruz. Atıyoruz. Biraz az ama iş göreceğiz. Tamam, bu kadar yeter. Sonra kömür atıyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Kapan. Şu an bekletiyoruz. Bu su, bu su çok temiz olmadığı için bunu bir daha bardağa döküp bir daha bu işlemi uygulayacağız. Bekliyoruz. Dediğim ki ben senden. Biz şimdi bu suyu bardağa döküp sonra bardaktan yine aynı işlemi uygulayacağız. Şimdi döktük suyu. Çünkü çok temiz olmadı. Baba geri kalan suyu döküyorum şuraya. Sonra bunu buradan döküyoruz. Evet, şu anda deneyi bitirmiş durumda bulunmaktayız. Baştaki suyla sondaki suyun fark, arasındaki fark çok büyük cidden. Ve bu, burada buradaki deneyimiz bu kadardı. Görüşürüz.
Başla.
Bugün kirli su nasıl arıtılır onu öğreneceğiz. Maz İlk önce malzemelerimiz aktif karbon, kömür, ince kum, ince çakıl, iki tane pet şişe, bir tanesi kirli su olacak. Ve bunu yapmadan ilk önce ilk önce maskeyi en alta koyuyoruz. Yarıya kesip en alta koyuyoruz.